Bak bu deminki çok ah bu pozlar güzel.
Işığı az daha geride.
Evet. Çok güzel, biraz daha dik. Evet, harikasın. Tamam. Harika. Yarım alıyorum. Başka pozlar. Evet. Evet.
Evet Malik abi biraz daha kaldır arkayı.
Evet.
Başka? Bir saniye. Evet. Evet, şimdi bir daha tam he, evet. Şimdi daha arkaya doğru. Şöyle yukarıya doğru bak. Biraz daha.
Bana Duygu deyin ya.
Biraz daha Duygu, harikasın. Evet. Şimdi bak, evet, aynen bak bu. Çok güzelsin ya, vallahi harikasın. Evet.
Ha yaşlı kadın da seyretsin. Bak yaşlı teyze ne kadar yaman. Yaşlı bak çıktı oraya.
Teyze. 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 Duygu'nun elinden tut, yukarıya doğru çek. Kalk Özgür. Özgür çık Özgür.
Ders daha.
Evet. O teyze de çıktı. Sarılın birbirinize. <laughs> Duygu, sarılın birbirinize. O tarafa doğru atabilirsin. Bak bak. Böyle atabilirsin.
Tamam, orası iyi. İyi.
İki senedir modellik yapıyorum. Geçtiğimiz aylarda e, uluslararası bir güzellik yarışmasında Türkiye Güzeli olarak ülkemizi temsil ettim. iki bin on dokuz Best Model'de Doğulu En İyi Model ödülü aldım. E, aslında ben de Tunceli bir ailenin çocuğuyum. Bu yüzden zaman zaman Tunceli'yi ziyaret etme fırsatım oluyordu. Dolayısıyla buranın güzelliklerine hakimdim. E, neden burada böyle bir çalışma yapmıyoruz diye düşündük. Ve şu an burada çok zorlu koşullar altında çalışma yapıyoruz. E, yaklaşık bir buçuk metre kar var ve eksi on beş derecede hipotermi tehlikesiyle karşı karşıyayız aslında. Ancak en güzel karelerin, e, böyle bir manzarada çıkacağına inandık. Bu yüzden çalışmamızı sürdürüyoruz. İnsanlarımızın Doğu Anadolu'ya karşı ön yargıları var. Bu ön yargıları kırabilmek adına, e, böyle bir çalışma yapıyoruz. Yani burada terör yok, burada huzur var, barış var, moda var, sanat var. E, ve bu çalışmadan sonra birçok insanın ön yargısının kırılacağına inanıyorum. Birçok sanat severi, doğa severi, Doğu Anadolu'nun bu güzel, e, güzelliklerinin doğasını görmeye davet ediyorum.